Arkadaşlar bugün 10 Kasım. Bereketli bir yağmur geldi. <coughs> Balkona çayı koyduk. Davar aşağıdan yavaş yavaş geliyor. Aylardır yağış yoktu, bugün yağdı. İnşallah bereketli olur. Eyya, eyya. Eyya, eyya. Eyya, eyya, eyya. Ey, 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 ey. Eyya. Eyya, eyya. Eyya. Yağış çok güzel. Maşallah var. Davarı içeride atacağız. Biraz istirahat akşama kadar. Davarın da inmek istemiyor. Hey, hey, hey. Hey, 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 hey. Hey ya. Hey ya, hey ya. Hey, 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 hey. Hey ya, hey ya, hey ya. Hey, hey, hey. Beni bir an olsun bırakmayan hanımım için bu şarkıyı söyleyeceğim. İnşallah beğenirsiniz. Batan güneş beni de al, dönmem artık bu yerlere. Felek sanki inat etmiş, Bütün kastı sevenlere. Ben şimdi sensiz kaldım. Bağrıma taş basacağım. Ben şimdi sensiz kaldım. Bağrıma taş basacağım. Benim sevgim gerçek sevgi. Benim sevgim gerçek sevgi. Ölsem de seveceğim. Ölsem de seveceğim. Dolayısıyla davarı kattık. Avcı arkadaşlar geldi, ıslanmışlar. Onlara çay ikram ettik. Bu arkadaş yeni geldi. Bu köyümüzün müdürü. Benim birader olur. İsa.
Avcılar Konfederasyon Başkanı diye tanıt.
Bu arkadaş çok silah atmış bugün.
Karavana.
Fazla atma dedim.
Karavana.
Şu anda mağaranın içine doğru girdik. Çayı sürdük. Misafirlerimiz oturuyor. İçeriği göstereceğiz. Burada da çayın tadına doyulmuyor. Bardaklarımız plastik bardak. Suyu aşağı mı adam doldurdun bura?
Aşağı muavin işte.
Şekeri kaşıkla mı getirmediniz?
Kaşıkla orijinal.
Kaşığımız bu gördüğünüz gibi.
Ağaç kaşık.
Orijinal.
Orijinal.